La, le, iki, mum, lu, kale, ile,
İle değil.
Eli, kum, lu, la, le, lale, kum, lu, la, lale, kum,
Hayır. Lale. Ku.
ku, kuk, la, kum, lu.
Hı.
A, man, aman. Kul, kul, kulnama, kullanma.
Hı.
On, onu, onu, an, anne, o, anne, o, mu, mum, mum, mu. Şurada mıydık? Şurada mı?
Hı hı.
La, le, o, o, mum, ko, ku, lu. Hadi bakalım burayı da okuyorum. Tu, ka, tuka. Toka.
Tamam.
Melek, toka, al. To, ay yanlış. Ku, tu, kutu, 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 kutu. Şuraya da pense olsaymış kutu kutu pense. <laughs> Kutu, to, ka, av. On. Kutu, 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 to, ka, av. Tek. <laughs> Çekiyor mu anne?
Hı hı.
Tek, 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 tek. Çiğdem bir sus.
Devam et tek tek.
Tek tek. E, T, epi, ket, le.
Hı hı.
Ka. Ay yanlış. Kutu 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 pense yese arkadaşım Hasan arkasını dönse <coughs> eli eli He?
L mu? E.
E L ket L.
Etiketli.
Şimdi kurabiye löp löp.
Hadi.
Tekin tekin av la limon av 10 kilo limon al. Tekin tekin o un unutma unutma limonu limonu Al.
Limon.
Şurada mı? Şurada mı?
Aşağıda.
Şuradayız değil mi? Tamam. U mat U mut.
U.
Tamam.
Bu son sayfa.
Hani son sayfaydı?
9. son sayfa. Bunu da oku kapatıyorum.
Anlat. Anne okul an ta lik lik
Hayır. Ta.
Ta til mi u mut ok okul tatili Tatil an annen annen doğru mu?
Tatil. Anne.
Ni le nile an lat ni le ma te ma lik tik doğru mu? Anlat. Şuradaydı değil mi?
Hı hı.
Oku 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 anlat.
Na, ta, ne. Tane. Şurada olsaydı tane. Tane. Ta, ta, ne. Tane tane. Tane tane. Anlat. An, ne, anne. Mutlaka. Am, anlat.